Dini hikaye ibretlik kıssa. H Z. Ebubekir Sıddık, radıyallahu anh, zamanında yaşlı ve ama bir kadın vardı. Bakımını üstlenmişti. Yiyecek getirir ve elleriyle yedirirdi. H Z. Ebu Bekir vefat edince gözleri görmeyen o yaşlı kadının bakımına H Z. Ömer, radıyallahu anh devam etti. Yaşlı kadına hurma ikram etti. Kadın, arkadaşın öldü mü? Ömer, nereden anladın? Kadın, getirdiğin hurmaların çekirdeklerini çıkarmamışsın da. H Z. Ömer bir ah çekti. Ebediyete irtihal ettiğin halde hizmette seni geçemedim ya H Z. Ebubekir diye gözyaşı döktü. Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, eşabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olsanız hidayete erersiniz. Tırnak işareti, boşuna dememiş. Ne güzel insanlardı, Rabbim şefaatlerinden bizleri mahrum etmesin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.